Uyku masallarına hoş geldiniz. Bugün size bir İzlanda masalı okuyacağım. Masalımızın adı Ay Avcısı Eskimolar. Bu olayın kahramanları İzlanda'nın soğuk köylerinde yaşayan Eskimolardır. Mehtaplı bir gece genç bir Eskimo fok balığı avlamaya çalışırken gözü dağın hemen tepesindeki aya ilişmiş. Şu dağın tepesine çıksam, ayı yakalasam, sonra köye kadar yuvarlaya yuvarlaya getirsem ne güzel olur diye düşünmüş genç Eskimo. Gecelerimizi aydınlatan kandilin yağı bitse bile fark etmez artık. Koca ay buzdan yaptığımız kulübenin içinde bizi hep aydınlatır. Genç Eskimo çok iyi yürekliymiş. Kocaman ayın tek başına kendi kulübesini değil, herkesi aydınlatmasını istiyormuş. Bu nedenle büyük bir kulübe yapar, bütün köy halkı oraya yerleşiriz. Ayı da kulübenin tepesine asarız diye düşünmüş. Böylece delikanlı köye gidip bütün gençleri toplamış. Hep birlikte dağın tepesine ayı yakalamaya çıkmışlar. Ama dağın doruğuna ulaştıklarında bir de bakmışlar ki ay daha yükseklerde. Ellerini uzatmışlar, havaya sıçramışlar ama ayı yakalayamamışlar. Hiçbirinin kolu yeterince uzun değilmiş. Bu arada birinin aklına daha yüksek bir dağa çıkmak gelmiş. Daha yüksek bir dağa tırmanırlarsa ayı orada yakalayabileceklerini düşünmüşler. Tekrar düzlüğe inip etrafa bakmışlar. Sonunda daha yüksek bir tepeyi gözlerine kestirmişler. Gerçekten de ay şimdi o tepenin doruğuna asılmış gibi duruyormuş. Heyecanla oraya tırmanmışlar. Ama dağın doruğuna ulaştıklarında ayın yine havada daha yüksekte asılı olduğunu görmüşler. Hoplamışlar, zıplamışlar ama boşuna. Aya ulaşamıyorlarmış. Eskimolar o gece çevredeki bütün dağları dolaşmışlar. Ama ovadan dağın doruğunda gibi görünen ay dağın tepesine tırmandıklarında sanki daha yükseğe çekiliyor gibiymiş. Bunun üzerine gençler ayın kendilerinden korktuğunu, yakalanmamak için onlar yaklaştığında uzaklaştığını düşünmüşler.
Ayı ele geçirmek için onu kandırmaya karar vermişler. Şarkı söylemeye başlamışlar. Güzel ay, canım ay, yanımıza gel, mutlu et bizi. Yağlı ekmek, tatlı çörek, ziyafet bekler seni. Ama ayın Eskimoların yanına inmeye hiç niyeti yokmuş. Büyük olasılıkla canı yağlı ekmek ve tatlı çörek de istemiyormuş. Çünkü her seferinde onlar düzlükteyken dağın tepesine iniyor, doruğa tırmandıklarında gökyüzüne kaçıyormuş. Eskimo gençler sonunda yorgun ve bitkin köylerine dönmüşler. Ayı yakalayamadıkları için buzdan büyük bir kulübe inşa etmekten de vazgeçmişler. O zamandan bu yana küçük kulübelerde yaşamaya, fok balığı yağıyla aydınlatan kandiller kullanmaya devam etmişler. Kim bilir, belki de ayı yakalayamamaları çok iyi olmuştur. Çünkü böylelikle ay hepimize kalmış oldu. Masalımız da burada bitmiş. İyi uykular.